Ben de bunu yedim arkadaşlar. Bakalım Obunga bize video atacak mı? Bekliyorum. Obunga şaka yapmaz dedi ve bana bir video attı arkadaşlar Obunga. Hazır mısınız? Açıyorum. Bu cidden Obunga. 3, 2, 1. Videoyu açıyorum şimdi. Arkadaşlar şu anda başıma inanılmaz bir olay geldi. Obunga bana WhatsApp'tan böyle bir mesaj attı ve ben de hemen video kaydını başlattım. Bugün Obunga ile WhatsApp'tan konuşacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdan mutlaka abone olmayı unutmayın. Yorumlara herkes Obunga yazsın. Obunga yazanlara kocaman kalpler atıyorum. Ve kanalımıza abone değilseniz, henüz daha şu anda videoyu beğenmediyseniz hemen aşağıdan like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kırmızı bir abone ol butonu olacak. Abone ol butonuna mutlaka basın. O zaman Obunga ile konuşmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, Obunga bana öyle bir mesaj atmış ki Onur, ben Obunga senin evine geliyorum. İlk başta anlayamadım ben bunun Obunga olduğunu. Tabii ki arkadaşlar sonra profil resme girdim ve bakın kim? Obunga, görüyor musunuz? Obunga, bu cidden Obunga. Ya bu benim numaramı nereden buldu arkadaşlar? Benim numaram yayıldı mı? Ne oldu? Bilmiyorum ama bu bir Obunga, görüyor musunuz? Evet, Obunga arkadaşlar. Hemen şimdi olan biri bir cevap yazmamız lazım. Obunga, Obunga sen numaramı nereden buldun? Arkadaşlar nereden buldun? Nereden? Şöyle nereden buldun diye. Nereden buldun? Evet arkadaşlar, sizce Obunga benim numaramı nereden bulmuş olabilir? Yorumlara hemen bir yazın. Bakın şu an mesajımızı gördü ve çevrim içi, görüyor musun? Obunga. Resmini zaten size gösterdim. Hatta şöyle daha net gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu bildiğiniz bir Obunga arkadaşlar. Maymuna benzemiyor mu? Evet, bence de maymuna benziyor arkadaşlar. Evet, bu bir Obunga gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bize mesajını attı. Senin numaranı ben bulurum. Gizli adamlarım var. Doğruyu söyle. Doğruyu söyle. Nereden buldun? Kim verdi numaramı? Kim verdi numaramı? Arkadaşlar büyük ihtimal birisi bizim düşmanımız. OFC ailesinin düşmanı. Bizim numaramızı yayıyor arkadaşlar. Evet, Obunga evime gel. Gel hadi bakalım Obunga, bak gel. Gel arkadaşlar, Obunga gelsin. Obunga için hatta şu kapıyı da açıyorum bakın. Hadi bakalım Obunga gel. Evet, kapıyı açıp geldim arkadaşlar. Bakın kapımı orada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kapımı da açtım gördüğünüz gibi. Obunga ne yaptı? Şaka yaptım. Bizim ekipten biri sen de tanıyorsun, merak etme yazdı. Ne diyorsun sen? Ne? Sana çok sinirliyim, seni öldüreceğim. Ne? Ne diyorsun ya, ne? Ben sana bir şey yapmadım ki. Ben sana bir şey yapmadım ki Obunga. Arkadaşlar ben Obunga'ya bir şey yapmadım ki. Sadece Obunga uğraştık arkadaşlar. Biz bir şey yapmadık ki Obunga'ya. Ama Obunga bize çok sinirli ve seni öldüreceğim diyor. Tabii yalan atıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yapamam. Obunga sen kimsin ya? Sen bize hiç öyle bir şey yapamazsın. Evet, yalan atma. Yalan atma. Sen benim evimi bilmiyorsun ki. Bilmiyor. Arkadaşlar Obunga şu an diyor ki senin evine geleceğim Onur. Sana bunu yapacağım Onur. Sana şunu yapacağım Onur. Tabii ki de evimizi bilmiyor. Lan bu kapı nasıl kapandı? Arkadaşlar ben de aynı bu kapıyı açmamış mıydım? Kapı kendi kendine kapandı. Görüyor musunuz? Arkadaşlar Obunga'nın laneti yavaş yavaş evin içine yayılmaya bence başladı. Evet, benim adım Obunga. Sen Obunga'yı sinirlendirdin. Evini direkt buldum bile ve sen ölmeyi hak ediyorsun. Daha yeni arkamdaki kapıyı sen mi kapattın? Arkamdaki kapıyı sen mi kapattın? Arkadaşlar bakın ben bu kapıyı açtım değil mi? Siz de gördünüz benim açtığımı. Bu kapıyı kim kapattı o zaman? Hadi bakalım bu kapıyı Obunga mı kaybetti? Bakın sorduk Obunga'ya. Obunga daha yeni benim kapımı sen mi kapattın? Ha bu hiçbir şey. Ne? Sen mi kapattın? Sen mi kapattın? Arkadaşlar Obunga kapatmış cidden. Yalan atıyor bence, bu kapatmadı arkadaşlar. Bakın hayır ben kapatmadım yazacak. Hayır ben kapatmadım yaz Obunga. Lütfen öyle yaz Obunga. Lütfen. Lütfen ben kapattığını söyleme. İstersen Senin evinde olduğuma dair bir video gönderebilirim. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Benim evime giremezsin sen. Giremezsin sen. At bakalım videoyu. Arkadaşlar senin evine geldim, bir sana video atacağım dedi Obunga. Bekliyoruz hadi Obunga. Arkadaşlar Obunga yalan atıyor. Bence benim evime gel. Benim evime gelmiş de bana video atacakmış da ben de bunu yedim arkadaşlar. He, ben de bunu yedim arkadaşlar. Bakalım Obunga bize video atacak mı? Bekliyorum. Obunga şaka yapmaz dedi ve bana bir video attı arkadaşlar Obunga. Hazır mısınız? Açıyorum. Bu cidden Obunga. 3, 2, 1. Videoyu açıyorum şimdi.
Ah ha ha. Şu an senin evindeyim Onur. Ben Obunga. Şu an senin evindeyim. Bak, senin evinden sana bir video atıyorum.
Obunga bu cidden arkadaşlar.
Senin evinin içindeyim şu anda. Aa, seni öldüreceğim Onur.
Arkadaşlar bu cidden Obunga. Seni öldüreceğim Onur diyor. Bakın maskesini de gördünüz mü Obunga'nın? Sen nasıl girdin evin içine? Sen nasıl girdin evin içine? Bir dakika. Nasıl girdin evin içine? Evin içine. Arkadaşlar hemen arkadaki kapıyı kilitleyip geliyorum. Bakın hemen arkadaki kapıyı kilitleyeceğim. Şöyle kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kilitledim arkadaşlar. Hatta anahtarını al. Anahtarını ver. Anahtarını ver. Anahtarını. Geldim arkadaşlar, geldim. Kapıyı kilitledim. Bakın kapının anahtarını da görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, kapının anahtarını size gösteriyorum. Kapının anahtarını da kilitledim. Buraya koydum arkadaşlar. Obunga bize ne yazmış en son? Benim nasıl girdiğimi önemli değil asıl. Önemli olan seni öldüreceğim. Ne? Hemen evimden git, polis çağırırım yoksa. Hemen evimden git. Evimden git. Polis çağırırım yoksa. Evet, polis çağırırım yoksa dedim arkadaşlar. Hemen evimden gitmesi lazım Obunga. Şu an Obunga bu kapının arkasında. Evet, kapıyı da kilitledim. Bakın anahtarı da burada arkadaşlar. Hatta bu videoya şu anda videoyu durdurup like atın ki Obunga'yı evin içinde arayalım arkadaşlar. Hemen videoyu durdurun, like atın. Hemen Obunga'ya gidip evin içinde arayalım. Şu an yazıyor. İşte arkadaşlar bu Obunga şu an evimin içinde. İnanamıyorum, bu nasıl girdi evin içine? Ve bize attığı videoya bakın. Bakın videoyu tekrardan açtım. Neler diyor, neler diyor arkadaşlar bu.
Evindeyim Onur. Ben Obunga. Şu an senin evindeyim. Bak, senin evinden sana bir
Şu an senin evindeyim bak diyor. Sen nasıl girdin evin içine ya? Arkadaşlar beni polisler de durduramaz. Obunga'yı kimse durduramaz. Seni OFC ailesi durdurur yazacağım. Seni OFC ailesi durdurur. Onlar çok güçlü. Onlar çok güçlü. Evet arkadaşlar, OFC ailesi çok güçlü. Herkes bir yorumlara OFC ailesi yaz. Ve şu an videoya like atsın ve kanala abone ol. Şu var ya bakın şu Obunga'ya. Şu Obunga'ya gücümüzü gösterelim arkadaşlar. Hadi like atmayı ve mutlaka kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ben daha güçlüyüm yazdı. Hayır, OFC ailesi daha güçlü. Benim takipçilerim daha güçlü. OFC ailesi daha güçlü senden. Evet arkadaşlar, siz Obunga'dan daha güçlüsünüz. Evet, şu an Obunga'nın yazmasını bekliyorum arkadaşlar. Şu an zaten kapının arkasında. Arkadaşlar şu an bu kapının arkasında. Ama ben kapıyı ne yaptım? Kilitledim arkadaşlar. Evet. Tabii ki de o kapı, zeki aklımla kapıyı kilitledim arkadaşlar. Şu an Obunga yazıyor. Birazdan evin içinde seni arayacağım Obunga. Obunga hazır ol. Evet arkadaşlar, birazdan Obunga'yı evin içinde bu kamerayla arayacağız arkadaşlar. Obunga'nın gazabından kurtulamaz. Kurtulurum tabii ki de. Çünkü benim arkamda OFC ailesi var. Kurtulurum, kurtulurum, kurtulurum. Şimdi seni evin içinde arayacağım Obunga. Senin evin içinde arayacağım ve yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni Obunga. Yakalayacağım seni Obunga. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan evin içine kamerayla gireceğiz ve Obunga'yı yakalayacağız. Tamam, bekliyorum ama ölümün çok heyecanlı olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu an kaydı durdurdum. Hadi. Ah, Obunga kapıya vuruyor. Arkadaşlar Obunga kapıya vuruyor. Bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Şu an Obunga kapıya vuruyor. Bakın kapıya vuruyor. Ve bakın hala WhatsApp'tan mesaj atıyor.
Hala Obunga bize WhatsApp'tan mesaj atıyor arkadaşlar. Şu an bu kapının arkasında Obunga. Gelin o zaman Obunga'yı evin içinde arayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kapıyı açtım. Bakın Obunga'yı her an evin içinde görebiliriz arkadaşlar. Şu an bakın. Oha, perde açılmış. Arkadaşlar görüyor musunuz? Biri evin içine girmiş. Sanırım Obunga arkadaşlar. Obunga evin içine girmiş. Evet, şu an evin içinde arıyoruz. Bakın burada yok arkadaşlar. Şurada da yok. Evet arkadaşlar, bakın buraların kapıları açık, görüyor musunuz? Obunga bu odalarda yok. Bakın odanın içine giriyorum arkadaşlar ve Obunga bu odanın içinde yok. Obunga neredesin Obunga? Ses ver. Obunga ses ver. Aha, o oda kapalı. Arkadaşlar bakın o oda kapalı. Kesin bu odanın arkasında. Ben eminim. Kesinlikle bu odanın arkasında arkadaşlar Obunga. Obunga yakaladık arkadaşlar. Tamam, sakin olalım. Obunga'yı yakaladık. Şu an Obunga bu kapının arkasında arkadaşlar. Hadi bak şu an kapıyı bir zorlayayım. Aha lan kapı açılmıyor. Lan kapıyı aç Obunga. Obunga kapıyı aç. Arkadaşlar Obunga bu kapının arkasında, bak kapıyı açmıyor. Bizden nasıl korktu gördünüz mü? OFC ailesinden korktu. Obunga kapıyı aç. Obunga kapıyı aç diyorum sana. Aç kapıyı. Obunga kapıyı aç. Aç hadi kapıyı aç. Obunga aç. Obunga kapıyı açmıyor arkadaşlar. Şimdi o yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Evet, şimdi ne yapacağım? Tabii ki de kapıyı biraz daha zorlayacağım. Açılmıyor arkadaşlar. Kapı açılmıyor, bir dakika. Hemen şuraya bakayım. Burada da arkadaşlar bakın burada da kimse yok. Arkadaşlar şurada kapalı. Ha, yoksa burada mı? Yoksa burada mı arkadaşlar? Yoksa bu... Hayır, o odanın içinde. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kendi odama gidiyorum ve kapıyı şimdi kapatacağım. Kapattım şöyle. Şu an sanırım burada güvendiğim Obunga buraya gelmeyecek arkadaşlar. Hadi bakalım biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan dışarı çıkıyoruz ve bakalım Obunga nerede? Evet, şöyle kapıyı açıyorum arkadaşlar. Bakalım Obunga nerede? Hemen içeri hızlıca bakmamız lazım. Bakın arkadaşlar bu odada yok Obunga. Görüyor musun? Bu odada yok. Aha, o kapı, o kapının arkadaşlar, o Kapı açılmış, görüyor musunuz? Daha yeni o kapı kapalıydı. Şu an o kapı açılmış arkadaşlar. Gelin hep beraber içeri bakalım. Koş Obunga burada. Obunga. Obunga yok. Arkadaşlar Obunga nerede? Obunga yok. Yerde yok arkadaşlar Obunga. Obunga neredesin? Burada yok. Kapının arkasına bakayım. Kapının arkasında da yok arkadaşlar. Obunga nerede? Obunga yok arkadaşlar. Obunga hiçbir yerde. Gitti mi yoksa evimden ya? Arkadaşlar bu Obunga evimden gitti mi acaba? Hayır, sesler geliyor. Arkadaşlar banyodan sesler geliyor. Bir dakika. Evet, bu kapının arkasında. Bu kapı kapalıydı. Açıktı arkadaşlar ve kapıyı kapatmış. Şu an Obunga bu kapının arkasında. Evet, seslerini duyabiliyorum arkadaşlar. Obunga'nın seslerini duyabiliyorum. Hadi bakalım. Kapıyı zorlayacağım arkadaşlar şimdi biraz. Ah. Aa, kapı açılmıyor. Arkadaşlar kapı açılmıyor. Bakın bakın. Bakın şu an kapıya basıyorum, açılmıyor kapı. Obunga kapıyı aç. Obunga. Bu kapının arkasında arkadaşlar. Bu kapıyı kırdık. Evet. Şu an Obunga buranın arkasında arkadaşlar. Ama kapıyı açmıyor bize, gördünüz mü? Çünkü bizden korktu. Hadi Obunga kapıyı aç. Buradan zorlayacağım arkadaşlar kapıyı. Evet arkadaşlar, ben kaydı burada kapatıyorum. Obunga şu an evimin içinde ve bakın tam buranın arkasında. Bu videonun devam etmesini istiyorsanız, Obunga hakkında daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız ve Obunga'yı yakalamamı istiyorsanız like atmayı ve hemen aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda videoyu durdurun, hemen aşağıdan like atın ve kanalımıza kırmızı abone ol butonuna basarak abone olun. Ben de Obunga'yı yakalayayım bu kapının arkasında. Obunga oradasın sen.